Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Bakın, değişik pozisyonları değişik şekilde şeytan değerlendiriyor. Hiç tereddüdünüz olmasın. Serkârları da öyle değerlendiriyor. Ortadaki sürüleri de öyle değerlendiriyor. Hak yolunda, peygamber yolunda yürüyenleri de değerlendirme biliyor öyle. Dediğini ettiğini yaptırma. Onlara göre de öyle argümanlar kullanıyor. Şeytan bu kullanıyor yani. Kullanabilir bunu. O zaman hakiki müminlere düşen şey şudur yani. Ne Ammâr İbn Yâsir, ne Bilal-i Habeşî radıyallahu anhuma ve anhum ecmaîn. Bunlardan hiçbiri değişik belalara maruz kaldığı zaman inen ayet sayısı 5-10 tanedir. İnsanlığın iftihar tablosunun peygamberliği o ölçüde henüz duyulup hissedilmeye başlamıştır. Fakat ne o ağır taşlar altında, o sıcak çölde, beyin kaynatan çölde, sıcakta beyin kaynayıp da esasen genel dengesi bozulan insanlar vardır. Allah korumuş onları. Çarmıha germe gibi yani. Bu türlü şeyler karşısında birbirini suçlayan insana ben hadis kitaplarında, siyer kitaplarında, mazi kitaplarında hiç rastlamadım. Sen gelmeseydin, bizi böyle bir yola çekmeseydin, bunlar başımıza gelmezdi. Baba sen inanmasaydın, anne sen inanmasaydın, ben de bunlara maruz kalmazdım. Efendim sen inanmasaydın, ben de mevaliden olarak inanmaz, bu yola girmezdim, bunlar da başıma gelmezdi diyen bir tane insan bilmiyorum. Bir iki tane mürtet vardır, dönmüştür. Efendim, İbn-i Ahtal. Fakat imanı sindirememiş, Medine-i Münevvere'de, Huzur Risalet Penahi'de ihtimal çok farklı beklentileri vardı. Konuşmasını biliyor, şeytanca şiir yazmasını biliyor, onları büyüleyecek şekilde seslendirmesini biliyor, Firdevsice konuşmasını biliyor.
Bu defa ben bu kadar mahir bir insanım, ihtimal, ihtimal. Yani bana niye bu Bekru, Ömer, Osman, Ali kadar iltifat yok filan. Allah Resulü esasen herkese iltifat eder. Cerirül Beceli geldiği zaman da kimse onu tanımıyor. Hemen altına kendi üzerindeki şeyi atar, örtüyü atar, yanına buyur eder. Ekrimu kerimel kavmdir. Bir kavmin kerimine siz de ikramda bulunun der. Allah Resulü hiç kimseyi kıracak, onu bir beklentiye sevk edecek tavır ve davranışta bulunmamıştır. Ama o melun ihtimal çok farklı beklentilere girdi. Döndü bu defa o şeytani gücünü Mekke-i Mükerreme'de müşrikler içinde Efendimiz'e, muhacirlere, Müslümanlara karşı kullandı. Böyle. Birkaçı da zaten tam inanmamış, Araf'ta duruyorlardı bazıları. Bu irtidat hadiseleri meydana gelince işte Müseylemetül Kezzab, Secah hadiseleri, daha sonra efendim 8 tane hadise, onlardan bazıları da o işe katıldılar. Hafizan Allah, Araf'taydılar bunlar, ortadaydılar. Bir o tarafa bakıyorlardı, bir de bu tarafa. Günümüzdeki Araf'takiler gibi yani. Şimdi kimin yanında durursak bir tane villaya sahip oluruz. Hesapları ona göre. Çok farklı bir hesap. Efendim, riyazi düşüncede bunu bir yere oturtamazsınız. Bunlar çok dahiyane tespitler. Araf'takiler, bu esas çok ciddi sarsıntı yaşayanlar da bunlardır. Ve zannediyorum bu Araf'takiler bazılarının kafalarını karıştırıyorlar bazı yerlerde. Ellerindeki imkan ve fırsatları, biraz da enaniyetleri var. Mesela bir yerde bir kariyer yapmışsa filan, esas dünden bugüne onun kadar öyle kariyer yok. Ama ölesiye canını can isteyene vermiş. Canımı canan istemiş, vermemek olmaz ey dil. Ne niza eyleyeyim, o ne senindir ne benim. Canımı canan isterse minnet canıma. Can nedir ki onu kurban etmeyem cananıma. Füzuli ruhun şad olsun. Böyle demiş, o yolda at koşturmuş insanlar. Ya biz de varız İbni Aktal. Biz de varız mülazası hapsen Allah. Bunlar şerare üretirler. Bunların şeytani şerarelerinin tesirinde kalan insanlar olur. O zaman bu işe baş koymuş. Bu iş karşısında iki büklüm olmuş.
El pençe divan durmaya karşısında ahdü peymanda bulunmuş, insanlara düşen şey sabit kadem olmak. Madem insanlığın iftihar tablosu, kalp yazısında da geçtiği gibi, günde belki bazen 100 defa Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren, zaten evirip çevrilme karakteri olan kalpleri evirip çeviren Allah'ım, benim kalbimi imanda sabit kıl. Ya mukallibel kulub sebbit kulubena ila dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimizi ibadetü taata tevcih buyur. Yarımız yardımcımız ol. Başka bir duası. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağîth eslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfet ayn. Ey hayy kayyum olan Allah'ım, beni nefsimle bir göz açıp kapayıncaya kadar baş başa bırakma. Göz açıp kapama bu. Bundan daha az bir zaman beni benimle nefsimle baş başa bırakma. Ondan daha az. Zayıf bir rivayette ve la ila ahadin min halkik. Halktan herhangi bir kimseye bile bu kadar zamancık beni bırakma Allah'ım. Tut elimden Allah'ım, tut ki edemem sensiz. Mülahazasıyla hep Cenab-ı Hakk'a teveccüh edip sarsılmamak için lazım gelen her şey yapılmalı.